Kışlaçay Medya sunar.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından döndüyseniz ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Merhaba sevgili Kışlaçay Medya takipçilerimiz. Bugün sizleri bilgilendirmek için kameralarımız Kışlaçay Gençlik Odası'nda sizlere bilgiler vereceğiz. Yeni koronavirüs dünyada olduğu gibi ülkemizde de hayati tehlike taşımaya devam ediyor. Yeni koronavirüs hastalığı Covid on dokuz, koronavirüsler soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromu MERS ve şiddetli akut solunum sendromu SARS gibi daha ciddi hastalıklara kadar çeşitli hastalıklara neden olan büyük bir virüs ailesidir. Covid on dokuz yeni koronavirüs hastalığı nedir diye sorarsanız, yeni koronavirüs Covid on dokuz ilk olarak Çin, Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık ayının sonlarında solunum yolu belirtileri ateş, ateş, öksürük, nefes darlığı gelişen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda on üç Ocak iki bin yirmide tanımlanan bir virüstür. Salgın başlangıçta bu bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlar tespit edilmiştir. Daha sonra insandan, insandan insana bulaşarak Wuhan başta olmak üzere Hubei eyaletinde de diğer şehirler ve Çin halk e, başta olmak üzere Hubei eyaletindeki diğer şehirlerde görülmüştür. Koronavirüs de hayvanlardan veya insanlardan hastalığa neden olabilecek büyük bir virüs ailesidir. İnsanlarda birkaç koronavirüsün soğuk algınlığından Orta Doğu, büyük Orta e, Orta e, Doğu solunum sendromu MERS ve şiddetli akut solunum sendromu SARS gibi daha şiddetli hastalıklara kadar solunum yolu enfeksiyonlarına neden olduğu bilinmektedir. Koronavirüsün hastalığına kovid on dokuz neden olur. kovid on dokuz yeni koronavirüs hastalığı belirtileri nelerdir? Belirtisi, belirtisiz olgular olabileceği gibi bildirmekle birlikte bunların oranı bilinmemektedir. En çok karşılanan belirtiler ateş, öksürük ve nefes darlığıdır. Şiddetli olgularda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilmektedir. kovid on dokuz yeni koronavirüs hastalığı nasıl bulaşır? Hasta bireylerin öksürmeleri, aksırmaları ile ortama saçılan damlacıkların solunması ile bulaşır. Hastaların solunum parçacıkları ile kirlenmiş yüzeylere dokunulduktan sonra ellerin yıkanmadan yüz, göz, burun veya ağız götürülmesiyle de virüs alınmalıdır, alınabilir. Kirli ellerle göz, burun veya ağıza temas etmek risklidir. kovid on dokuz enfeksiyonunda kimler daha fazla risk altında altındadır? kovid on dokuz enfeksiyonu ile ilgili şimdiye kadar edinilen bilgiler bazı insanların daha fazla hastalanma ve ciddi semptomlar geliştirmek riski altında olduğunu göstermiştir. Vakanlar, vakaların yüzde sekseni hastalığı hafif geçirmektedir. Vakaların yüzde yirmisi hastane koşullarında tedavi edilmektedir. Hastalık genellikle altmış yaş ve üzerindeki kişilerde daha fazla etki etmektedir. Hastalıktan en çok etkilenen kişiler altmış yaş ve üstü olanlar, ciddi kronik tıbbi rahatsızlıkları olan insanlar, kalp hastalığı, hipertansiyon, diyabet, kronik solunum yolu hastalığı ve kanser gibi. Sağlık çalışanları, çocuklar risk altında mı? Çocuklar hastalık nedir ve hafif görülmektedir. Çocuklarda şimdiye kadar ölüm görülmemiştir. Hamile, hamileler risk altında mı? kovid on dokuz enfeksiyonuna gelişen göre gelişen gebe kadınlarda hastalığın ciddiyeti konusunda sınırlı bilimsel kanıtlar vardır.
Bunun, bununla birlikte mevcut kanıtlar Covid on dokuz enfeksiyonunu sonrasında hamile kadınlar arasında hastalık şiddetinin hamile olmayan yetişkin Covid on dokuz vakalarına benzer olduğunu ve hamilelik sırasında Covid on dokuz ile enfeksiyonun fetüste olumsuz bir etkisi olduğunu gösteren hiçbir veri olmadığını göstermektedir. Şu ana kadar Covid on dokuzun hamilelik sırasında anneden bebeğe bulaştığına dair de bir kanıt bulunmamaktadır. Covid on dokuz yeni koronavirüs hastalığı tanısı nasıl konur? Yeni koronavirüs tanısı için gerekli moleküller, testler ülkemizde mevcuttur. Tanı testi sadece Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü Ulusal Viroloji Referans Laboratuvarında ve belirlenmiş Halk Sağlığı Laboratuvarlarında yapılmaktadır. Covid on dokuz yeni koronavirüs hastalığı yakalanmamak için öneriler. Mümkün olduğu kadar yurt dışında yolculuk yapılmaması önerilmektedir. Yurt dışına çıkışın zorunlu olduğu durumlarda aşağıdaki kurallara dikkat edilmelidir. Akut solunum yolu enfeksiyonlarının genel bulaşma riskini azaltmak için önerilen temel ilkeler yeni koronavirüs Covid on dokuz için de geçerlidir. Bunlar: el temizliği dikkat edilmelidir. Eller en az yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol bazlı el antiseptiği kullanılmalıdır. Antiseptik veya antibakteriyel içeren sabun kullanmaya gerek yoktur. Normal sabun yeterlidir. Eller yıkanmadan ağız, burun ve gözlerde temas edilmemelidir. Hasta insanlarla temastan kaçınmalı, mümkün ise en az bir metre uzakta bulunmalı. Öz- özellikle hasta insanlarda veya çevreleriyle doğrudan temas ettikten sonra eller sık sık temizlenmelidir. Hastaların yoğun olarak bulunması nedeniyle mümkün, e, mümkün ise sağlık merkezlerine gidilmeli, sağlık kuruluşuna gidilmesi gereken durumlarda diğer hastalarla temas en aza indirilmelidir. Öksürme veya hapşırma sırasında burun ve ağız tek kullanılmalı, kağıt mendil ile örtülmeli. Kağıt mendilin bulunmadığı durumlarda ise dirsek içi kullanılmalı. Mümkünse kalabalık yerlere girilmemeli. Eğer girilmek zorunda kalınıyorsa ağız ve burun kapatılma, kapatılmalı, tıbbi maske kullanılmalıdır. Çiğ veya az pişmiş hayvan ürünleri yemekten kaçınılmalıdır. İyi pişmiş yiyecekler tercih edilmelidir. Çiftlikler, canlı hayvan pazarları veya hayvanların kesilebileceği alanlar gibi genel enfeksiyonlar açısından yüksek riskli alanlarda kaçınılmalıdır. Seyahat sonrasında on dört gün içinde herhangi bir solunum yolu semptomu olursa maske takılarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalı, doktora seyahat öyküsü hakkında bilgi verilmelidir. Ülkemizde son vakalar. Türkiye ve dünyada koronavirüs haberleri yirmi dört Mart Salı günü ilk saatleriyle birlikte en çok araştırılanlar arasında ilk sıralarda yer alıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye'de ölü sayısını Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı paylaşımla kamuoyuna duyurdu. Öte yandan dünya genelinde salgın hızla yayılırken vaka ve ölü sayısı da her geçen gün artmaya devam ediyor. İşte Covid on dokuz yani koronavirüs salgını ile ilgili son durum.
Türkiye'de ölü sayısı yükseldi. Koronavirüsü Covid on dokuz salgını nedeniyle Türkiye'deki ölü sayısını ve tespit edilen yeni ve sayısını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Bakan Koca sosyal paylaşım sitesi Twitter'da yaptığı açıklamada üç bin altı yüz yetmiş iki test sonuçlandı. iki yüz doksan üç yeni tanı konuldu. Çabalarımıza rağmen hastalığı, hastalığa yenik düşen yedi insanımız daha oldu. Gençliğe uyarımız var. Salgının dışında değilsiniz. Hayal, hayatınızı yavaşlatın. Risk ortamına girmeyin. Risk evinize taşımayın. Evde kalın. Hayat eve sığar ifadesi kullanıldı. Son yirmi dört saatlik sürecin ardından Türkiye'ye bugüne kadar Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı otuz yediye yükseldi. Vaka sayısı ise bin beş yüz yirmi dokuz oldu. Dünyada ölü sayısı hızla artıyor. Dünya genelinde vaka sayısı üç yüz seksen bir bin beş yüz doksan sekize yükselirken ölü sayısı, ölü sayısı ise on altı bin beş yüz elli yedide yükseldi. Öte yandan son olarak İngiltere'deki tedbirler amacıyla sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bununla birlikte ülkede marketler ve eczaneler hariç tüm ticari faaliyetler durduruldu. Almanya'da iki kişinin yan yana gezmesi yasaklanırken A B D'de askerler güvenlik için sokaklara indi. altmış beş yaş ve üstü kişiler, kişilere dışarı çıkmamalarına yasak geldi. Koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye genelinde altmış beş yaş ve üstü olanlar ile kronik rahatsızlığı bulunanların ikametlerinden dışarı çıkmaları yasaklandı. Yasağa uymayanlara üç bin yüz elli T L para cezası uygulanacak. İçişleri Bakanlığı'nın koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye genelinde altmış beş yaş ve üstü olanlar için kronik rahatsızlığı bulunanların ikametlerinden dışarı çıkmalarının park, bahçe gibi açık alanda dolaşmalarının sınırlandırıldığını duyurdu. Sakarya'da durum nasıl? A V M'ler çalışmalara ara verdi. Çarşı esnafı saatlerini kısalttı. Kamu bankaları ise aynı şekilde zaman esnetmeye gidildi. Eğitim ile ilgili sınavlar ertelendi ve birçok tedbirler e, görülmektedir. Toyota Sağ Acil Yardım Hastanesi karantina hastanesine çevrildi. Boşaltılan hastane sadece korona şüphesiyle ilgilenecek. Sakarya Sakarya Üniversitesi ve Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bağlı Toyota Acil Yardım Hastanesi boşaltılarak karantina hastanesine çevrildi. Sağlık Bakanlığı tarafından koronavirüsü tespitinin yapıldığı yirmi beş hastanenin ismi açıklandı. Açıklanan hastanelerin içinde Sakarya Üniversitesi Eğitim, Eğitim Araştırma Hastanesi de bulunuyor. Evet, bugün e, yapılan haberlerde, haber sitelerinde Sakarya Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ve Toyota Acil Yardım Hastanesi'nde başta olmak üzere ilçe hastanelerine yüz on iki ekiplerince getirilen ya da kendisi başvuran yedi yüzden fazla hastane, hastaya koronavirüs testi yapıldı. Pozitif bulgular gösteren bazı hastanelerden alınan numunelerle testler için Ankara'ya gönderilmektedir.
Daha önce pozitif bulgular nedeniyle karantina altına alınan çok sayıda hasta test sonuçlarının negatif çıkması sonrasında evlerine gönderilerek on dört gün boyunca gözetim altında tutulmaya başlandı. Sevk sayısı artıyor. Öte yandan ilçelerde ve gelen koronavirüs şüphesi hasta yaşı sayısından dün ve bugün ciddi artış yaşandığı iddia edildi. Birçok ilçede yüksek ateş ve solunum sıkıntısı gibi sorunların nedeniyle hastaneye başvuran vatandaşlar pozitif bulgu göstermesi nedeniyle özellikle ekipmanlı yüz on iki ekiplerince Toyota Sağ Acil Yardım Hastanesi'ne sevk edilirken hem sağlıkçılar hem de yöneticiler vatandaşlara sokağa çıkmaması konusunda uyarıldı. Yeni koronavirüs belirtisi eklendi. Koronavirüs olası vaka tanımına, tanımına bakanlık tarafından ani başlangıçlı ateş ile birlikte öksürük veya nefes darlığı olan ve burun akıntısı olmayan hastalarda koronavirüs şüphesi vakası sayılacak maddesi eklendi. Hoparlörden e, vatandaşlara uyarı yapıldı. Sakarya'da da aynı şekilde. Lütfen zorunlu kalmadıkça evlerinizden çıkmayalım. Türkiye genelinde koronavirüs nedeniyle alınan tedbirler kapsamında belediye hoparlörlerinden ve Kışlaçay'da cami hoparlörlerinden merkezi sistem yapılan anonslara vatandaşlara sokağa çıkmama uyarısı yapıldı. Evlerimizden çıkmayalım. Türkiye genelinde koronavirüse karşı alınan tedbir kapsamında altmış beş yaş üstü vatandaşların sokağa çıkmasının yasaklanmasının ardından bugün e, belediye ve cami hoparlörlerinden merkezi sistemle anons yapılarak diğer mahallelerde de vatandaşların da zorunlu kalmadıkça sokağa çıkmaması gerektiğini vurgulandı. Kışlaçay Mahallesi'nde sokağa çıkmaması için yapılan açıklamada değerli hemşirelerimiz, evlerinizden kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlıkları için hayati derecede önemlidir. Lütfen zorunlu kalmadıkça evlerimizden çıkmayalım denildi. Aynı şekilde Sakarya'da otobüs saatlerinde koronavirüs ayarı yapıldı. Bazı belediyeler, özel halk otobüsleri aynı şekilde e, ayar yapıldı e, saatlerine. Evet, her yerde olduğu gibi Arifiye Vefa Sosyal Destek Grubu yedi yirmi dört yaşlarımızın hizmetinde olacak. Arifiye ilçesi Vefa e, Sosyal Destek Grubu iletişim hattı e, kuruldu. Arifiye'de yaşanan yaşlı vatandaşlarımızın her türlü ihtiyaçları için Vefa Sosyal Destek Grubu kurulmuş. Koronavirüs kovid on dokuz ile mücadele kapsamında sokağa çıkma yasağı bulunan, özellikle tek başına yaşayan ve ihtiyaçları karşılayacak yakını bulunmayan altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızla kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçları, ihtiyaçları olması halinde aşağıdaki numaraları aramaları gerekmektedir. Ee, ek maddede e, numaraları mevcuttur. İnternet sitelerinden bulabilirsiniz. Arifiye Belediyesi'nin web sitesinden.
Ee, Kışlaçay Mahalle Muhtarlığı'ndan vatandaşlara önemli duyuru vardı. Değerli Kışlaçay Köyü halkı ve büyüklerim, mahallemizde ikamet eden, sokağa çıkma yasağı olan altmış beş yaş üstü üzeri yakını bulunmayan, desteğe ihtiyacı duyan ve kronik hastalıkları olan hemşehrilerimize destek olmanızı taleplerini yüz on iki, yüz elli beş ve yüz elli altı numaralarından oluşturmakları sağlanmaktadır. Mahallemizin altmış beş yaş üzeri yalnız yaşayan ve kronik rahatsızlığı olan komşularımızın ad, soyad ve taleplerini Kışlaçay Mahallesi muhtarları olarak tarafına telefondan arayarak mesaj ve WhatsApp ile bildirmenizi, gereksiz bildirim yapılmamasını önemli rica ederim denildi. Sağlığımız için lütfen eve kalalım. Yetkililerin açıklamalarını dikkatle dinleyerek kuralları dikkate alalım. Biz dayanışma içerisinde olursak bu sıkıntıyı hep birlikte bertaraf ederiz. Hepiniz, hepinize selam ve sevgilerle sunar, sağlıklı günler dilerim dedi Kışlaçay Mahalle Muhtarı Cemal Aldemir. Tüm ilçeler ve Arifiye Belediyesi Kışlaçay Mahallesi'nde dezenfekte çalışması yapıldı. Arifiye Belediyesi tarafından yeni tip koronavirüs kovid on dokuz yönelik alınan tedbirler kapsamında ilaçlama ve dezenfekte uygulamalara devam ediyor. Çalışma kapsamında Arifiye Kışlaçay Mahallesi okul bahçesi, muhtarlık binası, kahvehane, umumi tuvaletler, şadırvanlar dezenfekte çalışması gerçekleştirildi. Çalışma yaptıkları tüm alanları Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ürünler detaylı olarak temizleniyor. Arifiye genelinde dezenfeksiyon çalışmaları programının dahilinde devam ettiğini vurgulayan ekipler, dünya genelinde etkili olan salgın hastalıklı riskine karşı önlemlerini arttır, arttırdıklarını kaydetti. Sağlık Bakanlığı onaylı ürünlerle Arifiye ilçesinde bulunan kamu kurum ve kuruluşlar, camiler ve huzur evlerine dezenfeksiyon çalışması gerçe- gerçekleştirdiklerini kaydetti. Arifiye Belediyesi olarak koronavirüs ile ilgili hijyen çalışmalarının aralıksız sürdürülebileceğini belirten yetkililer, kişisel hijyenin önemini biraz bir kez daha dikkat çekti. Evet, tekrar dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca attığı Twitter'da gençlere uyarımız var. Salgının dışında değilsiniz. Hayatınızı yavaşlatın. Risk ortamına girmeyin. Riski evinize taşımayın. Evde kalın. Hayat eve sığar dedi. Kışlaçay Medya olarak tüm halkımıza, özellikle kronik hastalığı olan büyüklerimize ve gençlerimize önemli duyururuz. Değerli hemşehrilerimiz, evlerinizde kalmanızı sizlerin ve sevdiklerinizin sağlıkları için hayati derece önemlidir. Lütfen zorunlu olmadıkça, kalmadıkça evlerinizden çıkmayalım. Ee, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca ve tüm sağlık ekibine sonsuz teşekkür ediyoruz. Virüs birlikte aşacağız ve başaracağız. Hep birlikte inşallah. Şimdilik görüşmek üzere.